Sizlerle birlikte E S oynayacağız. Evet, başlayalım. Normal oynayacağız. Videoyu on dokuz dakika atacağım. Neyse, devamını istiyorsanız abone olun, like atın. Alsana. Ama ben niye sürekli kameraya bakıyorum da anlamadım. İlk defa bu ikinci videoyorum. Neyse, orospuluk yapmayalım. Devam edelim. Ya abi buralarda niye yok ya? Hı, tamam. Üç tane topladık. Kaşındı. Arkadaşlar, Emirhan Kuru'yu izleyenler bir yorum atabilir mi? Bunu seçemiyorum. Nasıl? Nerede? Niye yavaş geliyor? Bilmem. Abi bu niye yok ya? Dur, ha tamam. Arkadaşlar ben oynuyorum. Bu videodan sonra galiba P E S gelecek. Uf. Ya abi ben şunu anlamadım. Burada yok, burada var. Bak ne burada da olmayacak ha. Ah, bak dedim ben size iki tane yok. Vay şerefsiz. Neyse. Bok yapmayalım. Devam edelim. Burada var. Şurada var. P S'ten sonra P U B G gelecek. Ha. Bak burada burada burada. Hmm. Kaçıncı? Al şunu. Ya abi. Anan. Dur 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 dur. Ya, yalan bokumu. Hatta yalan bunu. Tamam, pislik yapmayalım. Bunu böyle dolaştırsak. <laughs> Arkadaşlar hastayım.
Al şunları. Al şunları. Ha. Ya keşke diğerlerini hepimiz yaparsaydım ya. Öyle daha mantıklı geldi. Dışarıdan ses geliyor olabilir. Şu anda ses geliyor değil mi? Edit yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü edit yapamıyorum. Yorumlarda dalga geçmeyin. Ciddi diyorum ha. İstanbul'da yaşayanların. Şu an ben İstanbul'dayım mesela. Abi ya eski saçımı izliyorum. Bu kadar bir şeydi. Bu kadar amına. Böyle kız şaka şaka. Burada ne güzel saldırdım saçımı ya. Ya kaç diyor da. Ne ne yine de açalım. Ama gidiyor şerefsiz piç. Saçım saçım. Abi bizim bir tane berberci var, tamam mı? Trabzon'da. Ee, bok gibi kesiyor aga. Neden mi? Eli bu. Bir reklamını sikeceğim, bekleyin arkadaş. Geldim. Şimdi kabus oynayacağız. Kabus. Ya videoyu on dakika atacağım. Yani çok daha uzun atmak istemiyorum. Yok. Az dur. Ya tamam. Al şunu. Tamam, şunu aldık. Kabus. Evet. Şu anda neyse salak salak hareketler yapmayalım. on on üç şimdi ne kadar hızlı be orospu çocuğu. Bak aynı ses bak. Bak aynı sesi duydun mu ıslık çalar. Aynı ses ha. Abi ya.
Cim diğer buna. Kanka kapının arkasındaysa siktir ol git. Bak ciddi diyorum. Ha, tamam kapının arkasındaymış. Koş üstte. Koş aslanım koş. Koş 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 koş. Adam olacaksın. Koş kaç. Seversen. Abi ne ara geliyorsun ya? Sıçtım. İşte bu yedi taktım. Anahtarı açtık. Güzel. Ne güzel başlayacağız. Şaka lan şaka. Nerede bu? Lan sikeyim. Benim bildiğim yerinde orası. Hadi hadi hadi. Oh. Oh, abi. Korktum. Nereye gidiyor? Altı tam. Diğer odaya, diğerlerinin yanına gidelim. Ya abi am. Ha ben niye karıştırıyorum bazı yerleri ya? Hı, orayı açtık tamam. Ya elim parmağım mı yiyorsun? Nerede bu hiç? Tamam alt katta. Bak. Ne ta burada? Ha belli. Neyse hemen girelim ne yapıyor bok tamam. Abi göz yok mu amına? Az üst katta vardır. Yok diyeceğim. Amını s**. Az sonra bir şey bir ev misafirliğe gideceğiz. Allah'ım ne olur en dakikada ol. Işınla bak. Böyle diyorum ya. İkinci katı ışınlıyor. Aha. Aha. Gördünüz abi. Ananı sikeyim. Anam ya. Orası çocuğu.
Neyse arkadaşlar, bugün bu kadardı. Kanalıma abone olun, like atmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.